Şarkışla'ya geldik. Gelme vesilemiz bir şehitimiz var. Bizim bir sözümüz var biliyorsunuz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Eğer bir toprak için canını kanını dökmeyi göze alamazsan o toprak sizin vatanınız olmaz. İstiklal Savaşı'nda da böyle oldu. Malazgirt'te de böyle oldu. Bu arada geçen dönemlerde de böyle oldu. Dolayısıyla şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ateş düştüğü yeri yakar. Bunu da bilerekten annesine, babasına ve kardeşlerine de bir kız kardeşi, bir erkek kardeşi, annesi babası var. Dolayısıyla onlara da sabırlar diliyorum. Sabrı cemil diliyorum. Bizim inancımız da odur. Şehitler ölü değildirler, diridirler. Okullarda Sümeroloji, Hititoloji, Hindoloji birçok seçmeli ders var. Doğru mudur? Türk Dili ve Edebiyatı veya arkeoloji bölümlerinden bilenler bilir. Sümeroloji, belki dünyada konuşanı bile kalmamış var. Dünyada konuşan bir Kürtçenin seçmeli ders olmasından niye rahatsızlık duyalım? Kendi nefsiniz için istemediklerinizi başkaları için de istemeyin. İnsan olarak kabul edeceksin. Senin en doğal hakkın, onun da en doğal hakkıdır. Bunu sormanın, bunu öğrenmenin, buna açılım deyip de bunu böyle şehitlere bağlamanın bir yolu var mı? Bu millete hizmet etmek bizler için en büyük onurdur. Şundan emin olun ki bu hükümet, bu milletin zerre kadar hakkına halel getirecek hiçbir çalışma yapmaz. Bazı kardeşlerimi görüyorum da, bilmem bu müzakere, açılım politikası dediniz, açılımla bu hale geldiniz diyor. 1997'de 96'larda açılım mı vardı? Yani şehit sayılarını vermiyorum ama o açılım söylenmedikleri dönemdeki şehit sayımız daha fazlaydı. Rahmet bereket ayındayız, dayanışma ayındayız, birlik ayındayız. Tabi bu ayda biliyorsunuz şeytanların bağlandığı ay diye söylenilir. Yani bu ayda iyilikler yapılır, hayırlar yapılır derler. Tabi selamları yaygınlaştırmak lazım, ziyaretleri yaygınlaştırmak lazım. Cenab-ı Allah diyor ki, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Bunda kimsenin şüphesi var mı? Yok. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız diyor. Demek ki ne yapmak lazım? Bizim birbirimizi sevmemiz lazım. Nedir birbirimizi sevmenin yolu da? Bizim birbirimize dua etmemiz lazım. Dua etmenin bir zorunluluğu var mı? Kimse sizden para da istemiyor. Bir şey de demiyor. Kime dua ederseniz edin. Cenab-ı Allah Furkan suresinde diyor ki 77. ayet-i kerimede dualarınız olmasa neye yarardınız ki diyor. Dolayısıyla da lütfen sizlerden istirhamımız o. Bu ülkenin birliği beraberliği için dua edelim. Sivas'ımız, Şarkışla'mız için dua edelim. Ailemiz için dua edelim. Kardeşlerimiz, komşularımız için, herkes için de dua edelim. Her duanın da mutlaka karşılığı vardır. Dua edin ki karşılığını vereyim diyor. Bunu da diyen Cenab-ı Allah. Ama bilin ki her duanın mutlaka karşılığı vardır.
Ramazan ruhuna uygun olarak da teşkilatımızdan bizim beklentimiz birlik, beraberlik, kardeşlik, sevgi, saygı, idealimiz bir, amacımız bir, yürüdüğümüz yol aynı. Bizler bu ülkeye sevdalıyız. Bizler şehrimize, ilçemize, beldelerimize sevdalıyız. Bizler milletimize sevdalıyız. Onun için AK Parti kadrolarıyız.
Amacımız siyaset olarak millete hizmet etmek. Millete hizmet ederken de kendi içimizde birliğimizi, beraberliğimizi sağlayıp siyaseti hizmet endeksli yapmamız lazım. Bunu başardığımız müddetçe de bu millet bize, bu millete hizmet etme şansını daha uzun yıllar verecek.